Ben gidiyorum anne. Henüz çok küçüktüm. Ne istediler benden? Geleceğimden, hayallerimden ve belki de gelecekte doğacak bebeklerimden anne. Bir el değdi bedenime, senin elin gibi değildi. Sen temizlerdin, o kirletti anne. Ben düşerdim, yaralanırdım, sen yaralarımı sarardın. Bir el değdi, şefkatle sardığın yaralarımı kanattı anne. Hani hep yarınlar derdin ya, ümitle beklenen. İşte o yarınlar artık yok. Karardı anne. Öyle bir fırtına değdi ki dallarım kırıldı. Umutlarla yeşerttiğin yapraklarım sarardı anne. İlkbaharı yaşarken küçücük bedenimde, benim ömrüm artık sonbahar anne. Ne senin şefkatin ne de benim masumiyetim yeter kuruyan dallarımı yeşertmeye. Senin yaşlar düşerken göz pınarlarına, benim bedenime karlar yağmaya başladı anne. Ben gidiyorum anne. Taşıyamam ufacık bedenimde bana uzanan ellerin dünyamı karartan izlerini. Ben unutamam anne. Hayatımı karartan karanlık bedenin ruhumu daraltan nefesini. Ben yapamam, yaşayamam anne. Ben bedenimden ağır bu yükle bu dünyada daha fazla kalamam anne.